Evcilik filminin açılışında yönetmen Ümit Ünal butik bir otelin bahçesinde bir gece yarısı kamerasıyla bizi küçük bir gezintiye çıkarıyor. Bu sırada bir ses duyuyoruz. Malum sesleri, sevişme sesleri. Ses yönüne doğru giderken karşımıza çıkacağını tahmin ettiğimiz manzara konusunda yönetmen bizi yanıltıyor. Sevişen bir çift görmüyoruz. Bu sesleri bastıran ürkütücü bir kadın sesi duymaya başlıyoruz. Ve ne dediği konusunda arkadan gelen sesin kadının sesiyle karıştığı için tam olarak anlayamıyoruz. Kadın kafasındaki örtüyü çekip çıkardığında onun yüzünü görüyor, bir yerlerden yabancılar gelecek ve her şeyi mahvedecek gibi benzeri bir cümle kurduğunu duyuyor ve daha öncesinde de söylediklerinin buna yakın cümleler olduğunu tahmin ediyoruz. Ümit Ünal'ın Evcilik filminin başındaki sahne gibi benzetmek gerekirse vurgulanmak istenen arka planda gelen seslerden kaynaklı birbirine karışıyor her şey. Israrla biz oradan bir şeyler çıkarmak istiyoruz fakat sesler birbirine girdiği gibi yönetmen de doğrusunu bulamıyor ya da bulduğu doğru yetersiz kalıyor. Yeni sinemada Ümit Ünal'ın son filmi Evcilik incelemesine başlarken bir hatırlatma. Lütfen Yeni Sinema kanalına abone olup diğer içeriklerimi de vaktiniz el verdiğince izleyerek beğendiklerinize beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu açılışın ardından çocuksuz bir çiftin son model araçlarıyla dağ bayır yol aldığını görüyoruz. Kadın sosyal medyasında paylaşımlar yapmak üzere çekimler yaparken yolda bir karışıklık yaşanmış ve tereddüte düşülmüştür. Konumda dağ başındadır gidecekleri yer. Halbuki onlar denize doğru ilerlemektedir. Aradıkları tabelayı sonunda görürler ve arabalarıyla yaklaşırlar. Burası otelin restoranıdır. Bahçede oturan otelin çalışanı kalacakları oteli tarif eder ve adam Gınalı diye birinden bahseder. Onları o karşılayacaktır. Bu Gınalı adı onları kendi aralarında oyunlu bir tahmine zorlar. Bu bölgenin yaşlı kadınları beyazlamış saçlarına kına sürerler. Adam da yaşını başına almış olduğu için muhtemelen onun bahsettiği Gınalı karısıdır. Oteli bulurlar. Gınalı hiç tahmin ettikleri gibi çıkmaz. Genç ve güzel Gınalı türkü söyleyerek ağaçtan dut toplamaktadır. Böylece İstanbul'dan tatile gelen çift ilk sessiz gözlemlerini yaparlar. Adamla kadın otele yerleşir. Otelde kendilerinden başka müşteri yoktur. Gınalı ve Duman bu otelin iki çalışanıdır ve otel sahibi de hasta olduğundan hastanededir. Başka müşteri de gelmeyecektir. Bu sürecin ardından Ümit Ünal'ın filminin seyri yavaş ama asla temposuz değil, sürekli bir sonraki sahnede ne olacak merakı hissiyatını uyandıran süreçle ilerler. Ve Ünal'ın filmi son dönemlerde gerek yerli gerek yabancı filmler arasında gördüğüm en akıcı, bir saniye olsun gözünüzü perdeden ayırmaktan zorlanacağınız hipnoz edici bir yapıya sahip. Filmin 5. dakikasındayız diye saate baktığımda 20 dakika geçmiş olduğunu gördüm. Dakikaların nasıl geçtiğini anlayamadan bitireceğiniz bir film, Evcilik. Bununla birlikte Ünal, tipik bir kalabalık beach otelde tatil yapan çifte hizmet eden, onlarca turizm çalışanını istihdam eden bir otele karakterlerini yerleştirmiyor. Dağın başında rençberlik yaparak geçimini sağlayan fakat yetmediği için Bu otelde çalışan profesyonel olmayan bir çifte emanet otele yerleştiriyor. Bu bir aile oteli de değil. Dağ başında dediysek teknolojiden de uzak değil. Otelin Aysun'un deyimiyle Wi-Fi'si var, televizyonu var. Onların olmaması çiftin birkaç saat durup sonrasında kaçmak isteyebileceği bir yere dönüşebilir. Çünkü çift teknolojiye bağımlı bir hayat sürdürüyor. Teknoloji hayatımızı kolaylaştırdığı gibi teknolojinin içerikleri arasında yer alanlar ise günlük aktivitelerimizi uzaktaki arkadaşlarımızla, yakınlarımıza ya da hiç tanımadığımız ama takipleştiğimiz insanlarla paylaşmamızı sağlıyor. Bu gerçek de yalnızlığımızı unutturup belki de kendimiz için doğabilecek, işe yaramıyor oluyor düşüncemizi de ortadan kaldırıyor. Filiz de bu doğrultuda bir uğraş belirlemiş kendine. Tableti elinden düşmeyen, an be an paylaşım yapan, bunun haricinde sahici duygularından epey uzak bir kadın. Onun sahici duygulara şahit olduğu bir gece ise hayatıyla yüzleşme fırsatını veriyor. Ben mutsuzum aslında. Bu otelin hizmetlileri ise teknolojiden uzak, maddi imkanlardan uzak bu dağ başında ellerindeki kısıtlı imkanlarla mutlu. Peki çözüm ne? Onlar gibi olmak. Ama her şeyi terk edip onlar gibi bir yaşantıyı sürdürmek değil. Onların saf, temiz, doğa dostu, teknolojiden uzak yaşam tarzlarındaki hayatlarından küçük bir imitasyon üretmek. Taklit. Birinin diğerine öykünmesi. Bu sayede renksiz ilişkilerine renk verip canlandırılması ve bunun sonucunda korkuların hayata hakim olmaya başlaması. Tatilin tatil olmaktan çıkması. Ümit Ünal'ın kendi yazdığı senaryoda çiftlerin toplumdan izole olmuş bir mekanda birkaç günlük süreci içerisinde onları bir laboratuvar ortamında inceliyor gibi merceğini onlara yakınlaştırıyor. Fakat burada bazı arızalar mevcut. Birincisi, akıl hastası olan Duman'ın annesi filmde ne bir gerilim unsuru ne de dramatik bir unsur oluşturuyor. Ben bu karakteri ilk gördüğüm anda Fatma Girik'in Yılanların Öcü filmindeki gibi başat bir karakter olacağını düşündüm. Ne yalan söyleyeyim, ona da benzettim. Fakat ilk göründüğü sahneden çok sonraları birkaç yerde belli belirsiz görünüyor. Hikayeye Duman'ın delirmiş bir anneyle yaşıyor, bunun zorluğunu da çekiyor katkısı haricinde bir katkı sunmuyor. Kaldı ki o zorluğu da yaşadığını görmüyoruz. Çünkü belirttiğim gibi yok denecek bir seviyede görüntüsü var. Olmasa da olur. Hatta daha iyi olurmuş. İkincisi, sosyal medya ile bu kadar haşır neşir olan genç bir burjuva kadının tercihi ıssız bir dağ başındaki oteli tatil mekanı olarak seçmesi bana gerçekçi gelmiyor. Onun seçeceği mekanlar daha kalabalık ve daha büyük mekanlar, oteller, vitrinleri daha parlak ışıltılı dükkanların olduğu caddeler olurdu. Bu daha çok kaçamak yapan çiftlerin tatil yaptığı ya da günübirlik kalacağı ya da görece yaşı başı ilerlemiş insanların sessizlik, sakinlik, huzur diye tercih edeceği bir otel. Bir başka problem de oyuncuların oyunculuklarının hikayenin önüne geçen bir karakter panoraması oluşturamaması.
Fatih Artman gerçekten de iyi bir komedi filmi oyuncusu olduğu için sanırım filmi kara mizahtan komediye dönüştüren bir oyunculuk sergiliyor zaman zaman. Taklitlerinde bir kara mizah oyunculuğu performansı ortaya koymaya çalışsa da o komedi için yaratılmış olduğundan olsa gerek olmuyor. Hele ki elinde beyzbol sopasıyla otele girişi, elinin arkasında sopayı tuttuğu sahnede sanki Şafak Sezer'in Kutsal Damacanası'ndaki bir komedi sahnesi ve oynayan da Şafak Sezer'miş gibi bir hissiyata vardım. Öykü Karayel'in havuz başındaki kavgayı telefona kaydetmesi de ve o kayıt görüntüleri de inandırıcılığı zedeledi. Bunun dışında diğer taraftaki oyuncular Nejat İşler ve Deniz Işın'ın oyunculukları konuşmalarından vücut dillerine kadar beni ikna etti. Filmin bir başka tatmin etmeyen tarafı da otelin çalışanlarını taklit ederek kötü olaylar silsilesine başlatan kadın olan Öykü Karayel'in her şeyin sonunda şikayet edip bir de onları işlerinden kovdurmasının ardından bir para mevzusuna girip onlara vermesi. Hepsine tamam dediğim anda bu bütün filmin duygusunu, gerçekliğini ve yarattığı gerilimi alıp götüren bir an. Ümit Ünal, sınıfsal farklılıklardan doğan gerilimi, husumeti, şımarıklıkları ve kavgayı çözecek, birisine bir psikolog, diğerine biraz para olarak görüp kendi iç barışlarını ve birbirlerine olan karşıtlıklarının çözümünü burada görüyorsa buna katılmıyorum. Ümit Ünal karakterlerini bir noktaya kadar çok iyi getiriyor. Fakat onları radikalleştirmek, keskinleştirmek, sınıf karşıtlığından doğan sorunları çözüme kavuşturmak konusunda zayıf hamlelere başvuruyor. Nuri Bilge'nin Kış Uykusu'nda benzer bir sorunla karşılaşan Nejat İşler, Nihal'in getirdiği parayı ne yaptığını ve nasıl tavır aldığını bir kez daha izleyelim. Evcilik aynı konuda ne kadar zayıf kaldığını, hatta çok zayıf kaldığını daha iyi göreceğiz. Bu sorunlara rağmen Ümit Ünal'ın filmi asla kötü değil. Birkaç sahnesinde Kaneto Shindo'nun Onibaba'sına benzettim. Denizin içinde salınan yosunlar, sevişmek için doğaya koşan dört duvar arasından çıkan çiftler gibi. Bazen tablo gibi kareler de yakalıyor Ünal. Ve en önemlisi zayıflığını izlenirliğiyle kapatıyor. Film 1,5 saat boyunca bir saniye olsun sizi ekrandan başka şeylere yönlendirecek bir düşünceye asla sevk etmiyor.